Sandım. Dum, dum, dum. Çat. Zınk. Selam herkese, ben Noe. Bugün Guinevere oynayacağım. Yeni buff'ından sonra çok güçlü oldu arkadaşlar. Banlayın, banlatırın. Karşıda olduysa AFK kalın, sizde olduysa direkt çerezinizi alıp çıtlayıp izleyin. Ya da oynayıp direkt rank atlayabilirsiniz. O kadar güçlü ki. Şu an kimse farkında değil. Yakın bir zamanda büyük ihtimal banlanacak. Banlanmadan önce oynamanızı öneririm. Çünkü gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Ve şu build eskiden ben TR4'e kasmıştım bu arada Guinevere'i. O yüzden birazcık daha elim yatkın. Ve oynayabileceğimizi düşünüyorum. Baksana abi, paramparça ediyoruz. Keşke girmeseydim be Kufra. Çok güzel. Ormanı da çok seri dönen bir çar bu arada. Bak şimdi şöyle yapacağız ormanda. Şurası şu büyük küçüğüne küçüğüne. Küçüğüne küçüğüne. <laughs> Şimdi şöyle yapacağız. Ormanı şu şekilde dönersek daha hızlı olur. Tabii şu anda ikinci skill bile bekleme süresine gibi geliyor size ama öyle değil. Şimdi izleyin. Gerçekten yani gördüğünüzde şaşıracaksınız. Çünkü ben bu buff'ı gördüm, dedim herhalde Monton delirdi abi. Şimdi şu build'in amacı şu. İlk skill'i çok fazla vurduracak. İlk skill'de hatta yarı can bile alabiliriz. Sadece ilk skill'de. Ultiyi tek atmak için kullanacağız. Zıplatmaya kesinlikle çalışmıyoruz. Zaten zıplatmakla işimiz yok. Onları tutabilirsen onları kestim. Dung dung dung. Çat. Gördünüz mü? Çık çık bak şuna. İlk skill sadece dokundurayım. Ölüyor. Dokundurduğumuz ölecek. Ucundan dokunduracaksınız abicim. <laughs> Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sormayı unuttum. Her şey iyidir umarım. Her şeyin güzel gittiğinin kanaatindeyim. Bu da öldü. Abi çok güçlü be. 5 kill var. 5'i de bizde abi. 10 numara değil mi? Şimdi şu ilk item daha bitmedi. Onu da kestik. Onu da kestik. Saldır. Vur onu duvara. Vur duvara. Vur vur vur. Bak şimdi. Ah be. Birazcık daha kalsa öldürebilirdik. Şöyle kaçar gibi. Hop. Zınk. Gördünüz mü? İlk skill sadece. <laughs> Abi çok zevkli. Oyunu domine ediyoruz şu anda. Buff falan varmış lan bizim. Dur alalım. Arkadaşlar Guinevere oynayın ya. Oyunun şu an en güçlü çarı. Gerçekten. Arlot'muş, Martis'miş, şeymiş. Hiç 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 hiç. Yanında hiçbir şey.
Gerçekten yanında hiçbir şey. Bak şimdi. Hop hop hop. Kufracık gel buraya. Zaten onu direkt 700-800 vuruyor bu arada. İlk skill'i. Çok vuruyor. Şimdi şöyle bir build'im var. Ayakkabıyı ikinci değil üçüncü itemde çıkacağım. Nedeni ise canım öyle istiyor. Açıkçası pek bir nedeni yok. Kufra tuttuğun öldü kankacım. Evet, dediğim gibi ultiyi kullanmayacağız. Ulti boş abi. Bu güncellemeden sonra Gunyu'yu da ultiyi kullanmayın. Boş verin. Dediğimi yapın, pişman olmazsınız. Şimdi senin buff'ında olabilir misin? Senin buff'ın yeni çıktı. Alalım. Gel. Baksana abicim ya. Çok güzel ya. Şu buff'ın küçüğünü almayalım. Sadece büyüğünü alsak daha iyi olur. Adama aldık galiba. Olur öyle şeyler. Kaplumbağayı oynayalım ya birazcık. Bu el sanki biraz kısa sürecek gibi hissediyorum. Gelecek mi? Yok. Şöyle yukarı kaçayım. Onu vur duvara. Geldim geldim, vur duvara. Tamam, helal, Gus'umuz da oynadı. Kaplumbağasız, çarpsız kaplumbağa alabilir miyiz? Şöyle bir tane vurayım. Şunu pasifini alayım. Şimdi ne yapalım? Böyle egzantrik bir şey deneyelim de pençem yok. Zıpla bakayım bir yere. Rastgele hop. 4 oldu Franco. Tehlikeli. Beni çekmesi yok mu buradan peki? <laughs> Ne diyorsunuz? Olur öyle şeyler bazen. Orman keserken bu arada ikinci skillinizi atın. İkinci skill zaten orman dönene kadar bitiyor. Gördünüz mü? Direkt altta bitti sayılır. 3, 2, 1. Evet, bazıları orman dönerken bunu yapmıyor ve yakma girin. Evet, yakma girin ormandayken. Pişman olmayacaksınız. Eski TR3, TR4 pardon. Şimdi yalan söylemeyelim. Eski TR4 oy. Ultiledin mi beni? Şön beni mi ultiledin Şön? Ölmüş olabilir miyiz? Hı. Layla senin bu el şansın yok ya. Sen benim ormanıma yardım etme ya, git git. Bir şey olmaz. Peki neden bu build? Neden botu önceden çıkmıyorum diye soranlar olacaksa hasar istiyorum arkadaşlar. FR AP mi kasıyor? Var öyle sapıklar ya öyle. Artık anlayış göstermeliyiz öylelerine. FR AP mi kasıyor? Bir dakika. Ben AD sandım. Güle güle. FR AP kasıyor. Vay be. Selamlar. Evet, oraya gidersen Franco beni ultiler. O yüzden gitmeyeceğim. Aman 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 aman. Güzel güzel tuttuk ve güzelce kilimizi de aldık. Gelin bakalım, şimdi bir kutsal kristal yapacağız. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. İstediği kadar vursunlar. Ölmeyeceğim. Yom. Sakın onları benim yanımda çekmem. <laughs> Redim gider. Aman aman sakın ha. Otu attım. Pençeye basalım. AP Franco'muz var abi. Her şeyi beklememiz lazım bizim bu el.
Güzel. Bu bana ulti atar diye ultilemedim. Güzel. Güzel. O da onu çıkarmış. Gelin şu midi açalım. Açıkçası oyunu biraz bitirmek istemiyorum çünkü şu an hasarım yok. Yani evet, şu an hasarım yok. Şu an herkes diyor nasıl hasarın yok işte çok vuruyor falan diyenler olabilir. Ama şu an aslında hasarımız yok. Üçüncü itemi daha bitirmedik. Bak. Daha üçüncü item bitmedi. Mobile Legends çok fena bir buff getirmiş bu arada. Tekrardan main niye edebilirim ben bunu? Ne diyorsunuz? Chou mu? Götürüş verdim, atlamamalısın. Chou yerine bunu kasalım mı diğer sezona globale? Bu arada hangi hero'yu kasacağım? Söyleyebilirsiniz bana. Globale hangi hero'yu kasmamı istiyorsunuz? Chou, bu ne bileyim. Keselim ya. Ultisiyle uğraşamam. Zaten ultiye gerek duymuyorum açıkçası şunu oynarken. Hadouken. Hayır. Hemen hızlıca dönelim. Biraz bekleme süresini de azaltır. İşimize gelir aslında. Lord yapalım, bitirelim bu oyunu. İkinci parta geçeriz hızlı biterse. Zaten hızlı bitmezse yapacak bir şey yok. Tek partta olur. Bu arada adamlar çok vuruyor. Öyle şey yapmayın. Tamam, adamlar şu anda az olabilir ama şu an vuruyorlar. Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni. Güzel, tamam, orayı kesin. Kestiniz orayı. Abi cidden bu kaçacak mı? Evet, şimdi kanca deneyecek. Yani Lord yap gel. Lord da alırız abi. Hasarımız inanılmaz. Bunu alalım da. Şimdi bir şey ultiler falan. Gerek yok öyle şeylere. Ops. Onu keselim bu arada. Evet. Frank ultiledi diye çıktım, yoksa o kill'i alacaktım. Kanca attı diye daha doğrusu. Bu arada Alucard da çok vurdu lan. Bir tık savunma yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ölümsüzlük yapabiliriz. Ben oraya girersem ölürüm ya. Franco sıkıntı benim için şu anda. Bayağı sıkıntı attı. Şimdi şöyle. İşte buff'ım yok. Demek istediğim şey buydu. O neydi lan? Kanka yok şu an. <laughs> Ne yapıyorsun deli? Deli fere. Atlasana Franco'ya. Çıkalım. Evet, çıktım. Güzelce ne çıktım hatta. Bizimki sattık biraz. Aman aman. Aman aman. <laughs> Aman aman. Ölmek istemiyorum ya. Kuleyi açalım. Oo. Çok vurdunuz. Çok vurdunuz ama oyunu bitireceğiz değil mi? Gelin oyunu bitirelim. Bayla ulti atarsa biter. Neyse bitirelim. Evet, hemen ikinci parta geçip geliyoruz. Evet, geldim. Şimdi karşı ne aldı? Karşı ne? O büyücü aldı. Abi büyücüyü almayın. Yeter. Yasaklamak da istemiyorum. Çünkü kötü bence. Oyuna gelen her çar bozuk değildir arkadaşlar. Lütfen. Lütfen bunu yemeyin. Lütfen. Birazcık geri oynarsanız onları keserdik bu arada.
Güzel. Satışları severiz. Satışların hastasıyız. Şimdi bunlara ayakkabı yapacağız ama mecburen. Çünkü gerekiyor. Bunu kesseydik iyiydi ya. Neyse kesemeyeceğiz gibi duruyor. O yüzden çok zorlamanın bir anlamı yok gibi duruyor da. Neyse. Ne diyeyim. Gel bakalım. Epi'yi de var da Epi'yi biraz şey böyle ağır geliyor bana böyle. Ben bu çarı oynarken böyle bana uçacak kaçacak bir şey lazım ya. Alın sizin olsun. Cidden mi? Cidden mi? Ben kilise... Ben <laughs> o kiliste saldım. <laughs> Allah çarpsın ben o kilise aldım. <laughs> Ulan çok iyisiniz. Neyse bir şey olmaz. Bir dahaki salmak yok size, öyle bir şey yapmayacağım. Kesinlikle. Dur bir el ADC'yi düşüneyim. <laughs> Abi çok iyi ya. Hiç beklemiyordum. Önceki videoda övün kalk sonra gel böyle bir hata yap. İyi şey ama. Bu arada geri çekilmezse Moskova o seni zorlar artık. Ya hayır. Çıkmazsam ölecektim ve hayli ölebiliriz. Çekil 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 çekil. Geri kaçmamız lazım. Bir tık üste ışınlanalım. Killer bize kalmıyor. Evet. Neden bilmiyorum. Ne güzel bir ısı üste. Üste değil. Üste ışınlanma efektiydi o. Evet, killer bize kalmadığı için galiba biz şu anda kaslamıyoruz. Bir tek sıkıntı ama işimizi bozar mı? Hayır. Şimdi kaplumbağa alırsak bence tüm iş biter. Ne düşünüyorsunuz? Lancelot 5 level olmuş. Sadece orman mı kestim be kankam? Ne yaptın? Oynayalım. Korkanın çocuğu olmaz. Dyrroth'a da gidebiliriz. Dyrroth almış. Bir silleme almış gerçi Dyrroth. Kesmemiz lazım abi birini ya. Gel kanka. Gel kanka gel gel gel. Şu kuleler beni salmadı bir türlü ve buna sinir olmaya başladım. Öldü o. Kulelerden yiyip yiyip duruyorum ya. Tilt oldum. Kanka siz bir daha yanıma gelmeyin. Çünkü böyle tankları ben nefret ediyorum biliyor musun? Böyle gelip ya alma abicim alma ne? Ne yapacaksın sen o Akdeniz'i ne? Bana hareket hızı veriyor, ben bot çıkmıyorum. Ya aldın kanka, ey güzel, ne yapacaksın şimdi sen onu? Ben anlamıyorum ki sizi. Vallahi anlamıyorum ya. Baştan kaplumbağaya. Ya illa illa her şeye çarpma atmam gerekiyor arkadaşlar. Yapmayın, gözünü seveyim. Gel.
Kanka sen bak, sen de beni çok sinir ediyorsun ya. Gel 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 gel. Zıplayacak bana. 110 kaç kanka orada. Valla kaplumbağayı alacağım, bana ne ya. Hiç de umurumda olmaz. Bu sefer yapmam gerekiyor galiba. Zınk. Bana eskiden Legolas derlerdi. <laughs> Kill kalmıyor, delireceğim. Bu arada şu şey skinini şu kaymasından dolayı oynuyorum. Çok hızlı kayıyor gibime geliyor bana. Kofu. Legend'la falan oynadım da bu Kofu çok ayrı ya, bilmiyorum. Hızlı. O şeyi yaşıyorum yani böyle. Hissediyorum sanki bu karakteri. <laughs> Bu biraz kötü bir cümle oldu ama iyi bence. Böyle bir şey olabilir mi ya? Silvana U fiskeme. Güzel. Buradaydın değil mi sen? Kaçırdım seni. Ağlarım bu arada, biliyor musun? Nice. Yardım. Alırız bunu. Öldük mü? Ölebiliriz. Aman. Yakalarsam öperim seni ama dikkat et. Göremiyorum ki kanka. Güzel. Sonunda onu artık pusuya düşürdük. Bunu baş... Abo. Abo. Dairot bizi dövecek. Olamaz. Açmazsın değil mi kanka kuleyi sen? Telim de bizim burada olduğumuzu bilsin. Bu el cidden cennet tüyü iş yapabilir. Öyle kanka ya. Günü spamladım. Keşke gitseydim bu arada, onu keserdim. Swap. Ama kill istiyorum ya, bana kill salın. Gusun kaç kilo olmuş? 6 kilo olmuş ya. Orada mı değil mi diye şu an anlamaya çalışıyorum da. Kanka ölmeyeceğim ki ya. Oo, abo. <laughs> Orada Lancelot'u tahmin etmemiştim. Dur hemen şuradan can çalayım da geliyorum sana Lancelot. Bekle. Kanka bir şey diyeyim mi? Moskov sen hak etmiyorsun kanka bu oyunu. Gerçekten. Siz bu oyunu hak etmiyorsunuz şu an bak. Şu an o kadar tilt oldum ki size. Anlatamam size bunu var ya.
Hani abi almayın abi. Bak orman almayın. Senin 50 golde ihtiyacın yok. Abi yok ya, siz niye böyle yapıyorsunuz? Anlamıyorum ki sizi. Şunu atarsam bu bak ikinci skill atacak. Şu an üstüme zıplamamı bekliyor. Bak şunu atarsam kaçacak. Al kanka. Şimdi base atabilirim sana işte. Mutlu musun? Güzel. Hı hı. Çıkacağım oradan. Ultiyi niyeyse açamadım. Ulti diyorum. İkinci skill'i bir türlü açamadım. Ama olsun. Ama çok önemli değil ya. Lanse kardeş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Uhu. Kus mekanik. Yorum yok. Vallahi yorum yok. Yorum yok kanka size gerçekten. Yorum yapmayacağım size. Yok kanka sen oraya gir sen öl. Bak saldırı atacağım, sen oraya gireceksin. Sen öl kanka, hiç umurumda değilsin. Hak etmiyorsun ki kanka sen maçı. Ya siz de bir susun artık. Küfür atıp atıp duruyorsunuz sabahtan beri. Allah hak etmiyor ya. Lolita ile Moskov yok abi. Anlamıyorum ki benim ormanımı alınca niye geçiyor elinize acaba? Çık çık çık, girme ya. Keserler orada ama seni. Üzerler. Kill alamadık. Bir tane daire tek aldık da. Abi gerçekten çok böyle zoruma gidiyor ya bak. Vallahi zoruma gidiyor. Cidden zoruma gitmeye başladı bu olay. Almayın abi ya. Ben sizin gelip farmınıza karışmadım. Kilimi alıp çıktım abi. Siz niye benim farmıma karışıyorsunuz? Gözünüzü sevdiklerim. Pek hoşuma gitmiyor ya. Biraz tutabilir miyim acaba? Geleceksin mi lan kanka? Oraya gir, oraya gir. Evet, evet. Gir oraya. Gir be. Silvana'nın şeyi var mı? Atenas var, kesemeyebiliriz. Silvana'nın nerede olduğunu biliyoruz zaten. Hı hı. Sen Moskova'da belli etti onu. Yapacak bir şey yok. Ultileseydim büyük ihtimal ölürdüm. Çok az kill çıktı ya bu maç. Bu maç daha çok beni sinir ettiler. Kışkırtmamı çekiyor. Bak abi yok. Açacağım çarpımı. Kesinlikle yok abi. Hop alev at yiyeceksin. Alev at yiyeceksin. Çekil. Çekil çekil, öleceksin.
Deli ediyor adamlar bak. Çıkamazlar ki abi. Lord'a kalacak bu oyun. Lanet olsun Lord. Nasıl bende kalmadı, o kadar hareket yaptım. Al sana. Nasıl bende kalmadı? Ne güzel hareket yaptım, gördünüz mü? Seviyorum şunu. Çok estetik duruyor da işte bazen killer gidiyor. Oy. Bugün tankız arkadaşlar, lütfen. Tabii ki tankız. Tank olmayıp ne olacağız? Öldüm. Evet, benim suçum, benim suçum. Yakma, öl, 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 ölmedi. Evet, şu kutsal kristal bitti. Felaket telalı çıkacağız. Zaten bu ilimizi biliyorsunuz. Ne oluyor orada? Bana gerek yok ki abi. Bana gerek yok ki. Alıyorsunuz zaten. Bitti oyun. O da ölürse oyun bitti. Şu minyonu getireyim bari, ne yapayım. Tankım ben bugün. Önceki videoda kill canavarıydık. Maç tankız. Oh, öldü. <laughs> Evet. Ölmesi kötü ama olsun, hak etti, bana ne. Benim ormanımı çaldı. Ben ikinciyim. İkinci baltayım ben. Bozuk değil be. Bence kötü o karakter. Sakın ha. Sakın ha. Aman aman ölürüz. Zınk abo. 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 Güzel tuttun Lolita kardeş. Ama giremedim, üzgünüm. Abi çok güzel oyunu bitirecektik ya. Ben kilo oynadım, kabul ediyorum, benim hatam. Birazcık kill istedim. Birazcık kill olsun be. Kardeşiniz de kill alsın birazcık. Ya abi iyi vuruyoruz da adamın fiskesi hep bana denk geldi be. Öldüm. Öldüm, öldüm. <laughs> Bitti oyun. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Galip. Oo. Evet. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bu maç biraz az kill çıktı ama yine toparladık sonlara doğru. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Görüşürüz.